Saklambaç. Oyunculardan biri ebe olarak seçilir. Ebe bir duvara, ağaca veya başka bir nesneye kafasını yaslar ve gözünü genellikle kolu yardımıyla kapatarak oyuncular tarafından belirlenmiş bir sayıya kadar birer birer sayar. Ebenin yaslandığı bu yere söbeleme yeri denir. Bu sırada diğer oyuncular ebenin onları göremeyeceği yerlere saklanırlar. Oyuncuların amacı önüm, arkam, sağım, solum, söbe diyerek saymayı bitiren ebenin onları aramak için söbeleme noktasından ayrıldığında gelip ellerini söbeleme noktasına dokundurarak söbe yapmaktır. Ebeden önce sobe yapabilen oyuncular kendilerini bir sonraki turda ebe olmaktan kurtarırlar. Ancak ebenin oyuncunun saklandığı yeri bulup oyuncudan önce söbe yaptığı kişi ise bir sonraki turda ebe olur. Ve oyun bu şekilde oyuncular sıkılıncaya dek devam eder. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş, ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır. Satsam 15 liradır. Bu oyun yanıltma ve kovalamaya dayalı ezgili bir çocuk oyunudur. Genellikle 6 oyuncu ile oynanır. Seçilen bir oyuncu dışındaki oyuncular yere çömelerek halka oluşturur. Halkanın dışındaki ebe yağ satarım, bal satarım diye başlayan tekerlemeyi ezgisine uygun biçimde söyleyerek halkanın çevresinde dolaşır. Bir süre sonra mendili belli etmeden çömelmiş oyunculardan birinin arkasına bırakır. Oyuncu arkasına mendil bırakıldığını fark etmezse ebe bir tur döndükten sonra bu oyuncunun omzuna dokunur ve mendili fark etmeyen oyuncu yeni ebe olur. Arkasına mendil bırakılan oyuncu bunu fark ederse fark ettiği anda mendili kapıp çember etrafında dolanmaya devam eden ebeyi aynı yönde koşarak yakalamaya çalışır. Eğer ebe bir turu tamamlayamadan yakalanırsa ebe değişmez. Ebe mendili alır ve oyun başa döner. Ebe çember etrafındaki turunu yakalanmadan tamamlayıp arkasına mendili bıraktığı oyuncunun boşalttığı yere çömelirse bu kez ayakta kalan oyuncu yeni ebe olur.
Ormanda dolaşırken Kurt Baba'ya rastladım ben. Kurt baba, kurt baba, ne yapıyorsun? Oyuncular halka olurlar. Bir kişi Kurt Baba'dır ve halkanın ortasında çömelik vaziyette oturur. Oyuncular tekerlemeyi söyleyerek halkanın etrafında dönerler. Kurt Baba bir eylem yanıtı verir. Oyuncular tekrar Kurt Baba'nın etrafında dönmeye başlarlar. İkinci defa Kurt Baba'ya soru yöneltilir. Kurt Baba yine bir eylem yanıtı verir. Oyuncular Kurt Baba'nın etrafında tekrar dönmeye başlarlar. Üçüncü kez bu soru sorulduğunda Kurt Baba, "Galiba acıktım, yemek yiyeceğim" der ve oyuncuları kovalamaya başlar. Yakalanan oyuncu Kurt Baba olur. Oyun bu şekilde tekrarlanarak devam eder.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Yavuz. Hazal. Adım Almila Kayaoğlu. Efe Otalan.
Peki arkadaşlar, size kolay bir soru. Bilgisayar oyunları mı daha eğlenceli yoksa sokak oyunları mı?
İkisi de.
Peki Azalcığım, sence?
İkisi de. Bilgisayar oyunları. Birden tekrar olur.
Efendim? Neyse neyse, biz konumuza dönelim. Ben sizin yerinizde olsam sokak oyunlarını tercih ederdim. Çünkü sokak oyunları daha eğlenceli. Peki arkadaşlar, siz hangi oyunları biliyorsunuz?
Hangi mi?
Evet.
Futbol oyunu, basketbol oyunu, yarış oyunu.
Başka?
En çok ikisi de. Sayı bulmaca.
Bence de çok güzel bir oyun. Arkadaşlar, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Polis.
Çok güzel. Hazalcığım?
Şey olacağım. Bale.
Enteresan. Armilacığım?
Öğretmen.
Gerçekten harika bir tercih. Efeciğim?
Abi.
Abilik sana çok yakışacak. Arkadaşlarımızı daha fazla yormadan bize değerli zamanlarını ayırdıkları için onlara teşekkür edip kucak dolusu sevgilerimizi yolluyoruz. Kuyruklu Yıldız Yapım'dan ben Ali Aslan. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eskiden çocuklar sokakta oyun oynar, dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçirmenin tadını çıkarırlardı. Günümüzde çocukları dışarıda pek görme imkanımız olmuyor. Bunun sebebi sizce ne olabilir? Geçmişten günümüze ne mi değişti? Gelin birlikte dinleyelim.
Merhaba Pepe.
Merhaba Şuşu.
Hazır. Turabi kazandı.
Kentleşme. Dolayısıyla oyun alanları harcandı. Parklar yerine yeni binalar dikildi. Ve dahası da var. Çocuklar için ayrılan oyun alanlarının bakımı ve temizliği şüpheli olduğu için aileler çocuklarının dışarıya çıkmasına izin vermediler. Bu yüzden de çocuklar evlerinde oynamaya başladı. Çocuk oyunlarının yerini bilgisayar ve televizyon aldı. Şiddet içerikli bilgisayar oyunları çocukları saldırgan, şiddete eğilimli hale getirdi. Bizim geleceğimiz olan çocuklarımız unutulan çocuk oyunları ile beraber kaybolmaktadır. Ne olur teknolojinin kurbanı olmayalım.